Mustafa Kemal Selanik'te yine bir akşam o zaman sağlık müfettişi olan eski Dışişleri Bakanı Doktor Tevfik Rüştü Aras, Nuri Conker, Salih Bozok Beylerle birlikte oturmuşlar, devletin dış siyaseti söz konusu oluyormuş. Bu arada Mustafa Kemal Bey bir takım acı eleştiriler yaptıktan sonra işi şakaya dökmüş ve Tevfik Rüştü Bey'i göstererek bu yanlış siyaseti bir gün doktor aracılığıyla düzelttireceğim deyince yakın ve teklifsiz arkadaşı olan Nuri Conker ne, ne sen mi düzelttireceksin diye küçümsemeyle sormuş. Bunun üzerine Nuri Conker Bey ile aralarında şöyle bir konuşma geçmiş. Evet, ben doktoru Dışişleri Bakanı yapacağım. Bütün yanlışlıkları ona düzelttireceğim. Nuri Bey şakayla sormuş. Demek sen doktoru Dışişleri Bakanı yapacaksın. O halde ya beni? Seni de vali ve komutan yaparım. Bu konuşmaya hazır bulunan Salih Bozok da karışıyor. Herhalde bu arada beni de bir şey yaparsınız. Mustafa Kemal, Salih'in bu sorusuna biraz düşündükten sonra "Salih, seni yaver yapacağım ve yanımdan ayırmayacağım" cevabını verince Nuri Bey yine dayanamamış, tekrar atılarak "Allah'ını seversen sen ne olacaksın ki hepimize şimdiden böyle bir takım onurlar veriyorsun" demiş. Mustafa Kemal, Nuri Bey'in bu sorduğu soruya gülerek "Bu memuriyetleri, bu onurları veren ne olursa işte ben o olacağım" diye karşılık vermiş.